Selamlar arkadaşlar, bir ESO videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size Stamina Templar'ımın PvE DPS build'ini göstereceğim. Bu build'i hem solo hem de grup olarak oynayabiliriz. Bazı küçük değişikliklerle onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu build hakkında, class hakkında genel olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben yeni başlayanlara gerçekten önerdiğim bir class'tır Stamina Templar. Oynaması kolaydır ama çok güçlüdür. Bu sizi yanıltmasın. Endgame contentlerde falan hala en iyi DPS atan class'lardan birisidir. Ve oynaması da kolay olduğu için yeni başlayanlar daha çabuk oyunu kavramasına yardımcı olan bir class bence. O yüzden hadi daha fazla uzatmadan videoya geçeyim. Haydi hemen anlatalım. Arkadaşlar ben Khajiit'im ama şu an bu şampiyon sisteminin değişmesi, ırk pasiflerinin değişmesinden sonra gerçekten ırklar arasındaki fark baya azdı zaten bence. Daha da azaldı. Khajiit best ama Dark Elf, Orc, Wood Elf fena olmayan klaslar. Hatta yani bence benim şahsen kafama taktığım detaylar olmadığından dolayı, çok az bir DPS eşitliği olduğundan dolayı istediğiniz stamina, weapon damage veren bir karakterle oynayabilirsiniz. Kafanıza çok dert etmeyin derim ama illa best ne deniz diyorsan Khajiit tabii ki de. 64 stamina haliyle buffsız statlarımız bu şekilde. Recovery'm biraz fazla gelebilir ama ben böyle oynamayı seviyorum. Bu karakteri solo'da da oynuyorum. O yüzden recovery'mi yüksek tutuyorum. O yüzden Dubious kullanıyorum food olarak da. Lava Food niye kullanmıyorsun diyeceklere şimdiden bunları söylüyorum. Kişisel tercihim. Lava Food kullanırsanız DPS'iniz bir tık artar. Sustain'iniz düşer. Gruplarda dert çekmeseniz bile. Ya ben dakika başı food değiştirmeyi sevmediğim için her yerde Dubious'u kullanıyorum. Boon olarak da The Thief. The Shadow da bayağı güzel. İkisi de güzel ama The Thief bence biraz daha güzel DPS veriyor. O yüzden The Thief'i kullanıyorum. Ondan sonra haydi şu an arkadaşlar consumable'ları da anlatayım size. Food ne derler? <laughs> Pot olarak da Essence of Weapon Power kullanıyoruz. Burada önemli olan şey bize Major Brutality buff'ını vermesi herhangi bir şeyin. Bize Major Brutality buff'ı lazım. O yüzden yani bu potun daha ne derler Major Savagery vermesine gerek yok. Yapmasını biliyorsunuz veya o şekilde bulursanız daha fazla paranız gitmesin diye oradan Major Savagery'yi çıkartabilirsiniz. Şu recipe'sini biliyorsanız. Önemli olan Stamina Recovery vermesi, Stamina vermesi ve Major Brutality vermesi. Video devam ediyorum diye baktım da arkadaşlar. Hemen başlıyorum anlatmaya. Solo build'ini anlatacağım şimdi. Sonra grup build'ini anlatacağım. Zaten şampiyon puanları falan aynı olduğu için onları en son anlatacağım. Bu soloyu nerede oynarsınız? İşte arenalarda oynamak isteyebilirsiniz veya açık dünyada X falan kasarken bu şekilde takılmanız daha iyi. Başlıyorum anlatmaya. Öncelikle ana setimiz zaten bu karakterde Deadly seti. Çünkü Deadly'nin verdiği pasif bizim için en önemli. Daha güzel bir DPS seti yok. Deadly sabit kalıyor hem grupta hem soloda. Deadly silahlardan alıyoruz. İki tane dagger olacak.
İkisi de precise olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve Stamina Absorb Enchantment olacak üstlerinde, sustain'imizi bu şekilde yardımcı olacak. Zaten yani diğer enchantment'larda fazla bir DPS artışı olmuyor. Onun yerine ben biraz daha sustain tercih ediyorum. Deadly kolye, Deadly yüzük, Bloodthirsty, Bloodthirsty olacak ve Weapon Damage olacak üstlerinde. Zaten kenara yazacağım bunların. Bir tane Ring of the Pale Order. Bu da Bloodthirsty olacak. Bu da Weapon Damage olacak. Bunu Weapon Damage yapmayı unutmuşum. Haberiniz olsun. Ondan sonra Backbar'da da Maelstrom Perfected Bow'unu kullanıyoruz. Şimdi bunun adı şey olacak. Infused ve Weapon Damage Enchantment olacak. Şimdi solo takılırken ve arenada hem Pale Order hem de Briarheart kullanıyoruz. Bu gerçekten bizi ölümsüz yapıyor. Heal atmamıza bile gerek kalmıyor çoğu zaman. İkinci setimizde Briarheart, yani gördüğünüz gibi vücuttan alıyoruz komple. Şöyle şu şekilde. Şimdi bu Deadly seti biz Pale Order'ı soktuğumuz için devreye bir tane daha Deadly koymamız gerekiyor. O yüzden Deadly'nin bir omuzluğunu koyuyoruz buraya. Bunu koyduğumuz için de Master Set egale oluyor. Sadece bir parça Master Set kullanabiliyoruz. Onun yerine de Slime Crow'ın ilk pasifini Critical Chance almak için oyunda en fazla Critical Chance veren Master Set. Slime Crow bir tane kafalık kullanıyoruz. Ve dediğim gibi Deadly'yi de tamamlamak için omuzluğa Deadly koyduk. Bu şekilde solo oynuyoruz arkadaşlar. Hepsi medium olacak. Hepsi Divines olacak. Hepsi maksimum stamina olacak. Zaten hepsi kenarda yazacağım ben de. Solo bu şekilde oynuyoruz item olarak. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gruba geçiyoruz. Gruba geçerken ne yapacağız arkadaşlar? Relequen setimizi kullanacağız. Eğer Relequen'iniz yoksa zaten Briarheart'lı takılın. Relequen alana kadar öyle takılın. Çok takmayın kafanızda. Relequen aldığınızda ona geçersiniz. Komple vücut Relequen'e geçtik. Pale Order'a artık ihtiyacımız yok. Onun yerine de Deadly'yi koyuyorum. Deadly'leri bu şekilde koyduğum için artık bunu da çıkartabilirim. Buraya Master Set takabiliriz. Ben buraya genelde Selene'le oynamayı seviyorum. Selene yok mu üstünde? Ben Selene'le oynamayı seviyorum ama şöyle daha fazla damage çıkıyor. Slime Crow bu tekrar kalsın kafanızda. Buraya da ikinci bir Master Set. Grand Wolf <laughs> bunu takarsak bu da Critical Chance veriyor gördüğünüz gibi. Slime Crow'dan biraz az ama bu şekilde daha fazla DPS çıkartıyorsunuz. Grindelwolf Arm Chops. Critical Chance bir parça, bir parça Slime Crow. 5 tane Relequen. Vücut komple. Şu şekilde. Deadly'ler bu şekilde aynı. Bunlar değişmedi zaten. Bir tane de Maelstrom. Üstlerinde fazla durmuyorum itemleri çünkü kenarına yazacağım zaten Enchanted Trait'i falan filan nedir. Aynı zamanda sitede de aşağıda link bırakıyorum. Siteme de girerseniz bu karakterin build'ini yazılı şekilde bütün detaylarıyla bulabilirsiniz. Oradan bakarak build'i yapmanız daha rahat olur sizler için. Ama bu şekilde.
Evet, skill'leri anlatmaya geçeceğim hemen. Biting Jabs kullanıyoruz. Zaten Templar denince akla gelen tek skill ve ilk skill. Biting Jabs bize yetecek. Başka hiçbir skill kullanmıyoruz DPS olarak. O yüzden burada gördüğünüz ve fark ettiğiniz gibi bütün skill'lerin hepsi Fighter Guild skill line'ından. Bunun en büyük nedeni de Slayer bonus almamız. Koyduğumuz her Fighter Guild ability'si, her skill'i yüzünden bize %3 bonus veriyor. %15'e kadar çıkabiliyoruz bu şekilde. Yani bunların asıl kullanım amacı bunu boostlamak. Ama tabii kendileri de iş yapıyor. İkinci skill'imiz Silver Leash. Bir mobu kendi yanınıza çekebilirsiniz. Yani böyle bir şey isterseniz yapabilirsiniz. Ama kullanmayın, staminanız gitmesin boss falan keserken. Sadece Biting Jabs atacağız. Başka hiçbir şey atmayacağız. Ama hani trash mob keserken yanınıza çekebilirsiniz adamı. Barbed Trap arkadaşlar, bunun amacı bize minor force vermesi, critical damage'imizi artırıyor. Aynı zamanda güzel bir overtime damage. Bunu kullanıyoruz. Fighter Guild ability'si olmasına rağmen güzel damage atıyor. Bunu durmadan kullanıyoruz. Ring of Preservation'ı kullanmıyoruz asla. Stamina Recovery'si falan filan var ama ihtiyacımız yok. Sadece dediğim gibi Slayer bonusu yüzünden kullanıyoruz. O da Fighter Guild içerisinde. Camouflage Hunter'ı burada Major Savagery için kullanmıyoruz. Zaten buradan bize Major Savagery geliyor ama bunu da Minor Berserk için kullanıyoruz. Critical damage'imizi arttırıyor. Buradan Minor Force alıyoruz, değil mi? Aynen. Buradan Minor Force, buradan Minor Berserk alıyoruz. Bunun için arkasından vurun diyor ama ESO'da şöyle bir şey var. Adamın tam arkasından vurmanıza gerek yok. Böyle biraz 45 derece açıyla falan yanından vursanız bile flank sayılıyor ESO'da. O yüzden alması kolay bir buff. Aklınızda kalsın. Burada da Flawless Dawnbreaker kullanıyoruz. Hem Slayer için hem de daha fazla vuran bir DPS ultisi yok. Yani kendi class line'ındaki ulti bu kadar çok vurmuyor. Hem de Slayer bonusu yüzünden kullanıyoruz. Backbar'a geçelim. Endless Hail kullanıyoruz. Bunu kullanmamızın zaten en büyük sebebi şu şekilde. Bunun yüzünden oyundaki en güzel dot damage'lerinden birini atıyor ve uzun sürdürüyor. Endless Hail. Ondan sonra Razzled Caltrops kullanıyoruz. Bunun en büyük nedeni Major Breach vermesi bize. Major Breach solo contentlerde, özellikle arenada gerçekten bu buff'ı, bu debuff'ı mob'un, boss'un altında tutun. Çok fazla damage'inizi arttırır. Ama Trial'dır, zindandır, mindardır, bunlar da zaten bir tane takım arkadaşınız çok büyük ihtimal Major Breach atmıştır o boss'a. O yüzden bunu atacağım diye çok kendinizi yormayın. Ama yine de güzel bir DPS damage overtime olduğundan bunu burada kullanıyoruz. Restoring Focus main işte solo contentlerde genelde daha çok işe yarıyor. Bize armor veren skill. Hem de çok az staminası var. Hem de stamina recovery yapıyor bize. Cost'u da çok düşük. O yüzden Restoring Focus. Genelde heal'e ihtiyacımız olmuyor, açık konuşmak gerekirse. Ama bazı yerlerde oluyor. O yüzden Vigor kullanıyoruz heal'lenmek için. Bunu kullanır kullanmaz bir tane roll dodge atarsanız roll dodge'unuz bitene kadar büyük ihtimal canınızı fullleyecek zaten. O yüzden Resolving Vigor. Burada da bunu bu sefer Major Savagery alması güzel. Çünkü bunları da bufflayacak. Aynı zamanda Minor Berserk olayı da var. Aynı zamanda Slayer olayı içinde. %6'ya düşüyor backbar'da ama daha iyi koyacağımız bir şey yok. Camo Hunter ve aynı şekilde Flawless Dawnbreaker. Bunu backbar'da atmıyoruz. Bunu sadece ön barda atıyoruz. Bu sadece yine Slayer için. Çünkü daha fazla bir şeye ihtiyacımız yok.
Kalsın. Skill'ler bu şekilde hem grup hem solo oynar. Şimdi şampiyon puanlarına geçebiliriz. Şampuan puanlarına <laughs> geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim öncelikle. Eğer sizin CP'niz azsa neye göre vereceğinizi bilemezseniz ben şimdi size söylemeye çalışacağım ama anlaşılma zorluğu olabiliyor. O yüzden yine aşağıda linki atıyorum. Aşağıda attığım linkle sitede önem sırasına göre yazdım. Önem sırasına göre yazdığım için işte ona göre vermeye çalışacaksınız. CP'nizin yettiği kadarıyla işte önce en üsttekine vermeye çalışın falan filan. Yeşil ağaç, yani burası tamamen roleplay ağacı. Neyin verdiğinizin hiçbir önemi yok ama benimkini merak ediyorsanız Liquid Efficiency, Rationer, Steed's Blessing ve Warmount verdim ama siz ne verirseniz verin hiç önemli değil. Burası önemli. Buraya geçiyoruz. Öncelikle Biting Aura ne olursa olsun önce bunu açın. Dediğim gibi önem sırasına göre ben söylemeye çalışacağım ama anlaşılamayabiliyor. O yüzden aşağıdaki linkten siteden bakın. Biting Aura, Thaumaturge, İnşallah böyle okunuyordur. <laughs> Fighting Finesse, hem critical damage'imizi artıracak hem de healing done'ımız yani mükemmel olacak bizim için. Backstabber, yine skill'de bahsetmiştim ya, arkasından vurmamız lazım bunun için çalışması için. Ama dediğim gibi ESO'da hani böyle cep ata ata yanından dolaşırsanız o flank sayılıyor. Arkasından vurmuş gibi oluyorsun. Biraz 145 derece açıyı yakalarsanız oluyor. Yani %80 civarı çalışıyor bu. Hele bir tank boss'u tauntlamış ve arkasını size döndürmüşse %100 çalışıyor. Bazı trial'larda öyle olur ya. O yüzden ve daha fazla güzel, daha fazla damage attıracak bir şey yok size bundan. Bunu kullanın, çok önemli. Ondan sonra diğer pasifler olarak Precision önemli. Ondan sonra Piercing önemli. Ondan sonra Mighty önemli. Ama Mighty'yi vereceğim derken buna da ister istemez vermeniz gerekecek birazcık. Ondan sonra arkadaşlar hiçbir şey önemli değil. Oldukça Tireless Discipline'e verin. Oldukça Eldritch Insight'a verin. Oldukça buna verin. Şuna falan verin. Neye verirseniz verin. Önemli değil. Geçiyoruz Fitness ağacına. Bunları zaten almak için herhangi bir şeye gerek yok. Direkt buradan verin. Bunu ben 50 yapmamışım. <laughs> Confirm diyelim bari. Boundless Vitality çünkü biraz HP'ye ihtiyacımız var. Bence HP, yani canım benim 20K'nın altında olduğu zaman ben gerçekten rahat etmiyorum. Kişisel tercihim ama bunu buradan çıkartıp eğer ekstra bir şey koymak isterseniz bunu yapmakta özgürsünüz. Bloody Renewal bence kesinlikle olması lazım. Çok güzel bir sustain sağlıyor. Özellikle solo contentlerde, arenalarda. Yani bir şey gibi False God gibi düşünün. Stamina False God gibi. Yani False God'ın zaten metadan düşmesinin sebebi şu iki pasif bence. Bloody Renewal, Ironclad önemli ve en önemlisi Rejuvenation. Gerçekten temiz sustain. Bundan sonra burada önemli olan şeyler arkadaşlar Tumbling, Defiance, Heroes Vigor ve Block Cost hangisiydi ya? Buna da verebilirsiniz. Bunu koymanıza gerek yok zaten. Önemli olan şeyler bunlar. Bu sıraya göre verin. Yine dediğim gibi sitede hepsi yazıyor. Şampiyon puanları olarak da bu kadar. Şimdi nasıl vuracağız? Rotasyona geçelim yani. Nasıl damage atacağız ona geçelim. Üstümde benim Reliquin'ler var değil mi? Tamam, buna göre açacağız.
Öncelikle arkasından vuracağımızı hayal ediyorum. Arkasına geçiyorum. Arkadaşlar, şeyini basıyorsunuz, potunuza basıyorsunuz. Potunuza bastığınız için Major Savagery buff'ınız geliyor artık. Tamam mı? Zaten üstünüzde buff var. Weapon Damage'in 5.3K prox'u. Sonra arka barda başlıyoruz. Duruma göre kalkanınızı atın veya atmayın. İçinde durmaya çalışın. Basit atak atıyoruz, skill atıyoruz. Basit atak atıyoruz, skill atıyoruz. Bu iki skill dot damage'i altına koyuyoruz bunların. Burada basit atak atmamızın bir önemli yanı da şuradaki Weapon Damage Enchantment'ını almak. Bakın şimdi görürseniz 7K'ya çıktı Weapon Damage'im, gördünüz mü? Basit atak Endless Hail, basit atak Razors. Ön bara geçtik. Burada ilk 3. skillimiz Barbed Trap'e atacağız ama her yere ortaya basit atak sıkıştırın. Basit atak vurmanızın sebebi, bakın şimdi şeyime, 90 Flawless değil mi? Her vurduğumda basit ataklar çok daha hızlı doldurur ultinizi. Hem buna yarayacak, ultisini doldurmanıza yarayacak, hem de DPS'inizi genel anlamda arttıracak. Tekrar ediyorum. Bastım potumu. Geldiğinde basın potunuzu durmadan. Basit atak Endless Hail. Basit atak Razor. Döndüm öne. Basit atak Barbed. Basit atak Biting Jabs. Basit atak Biting Jabs. Basit atak Biting Jabs. Dawnbreaker'ı geçir. Basit atak Biting Jabs. Şöyle yaptım. Geçtim arkaya. Barbed Trap. Basit atak Biting Jabs. Arka bara geçmenize aslında her zaman gerek yok. Şu boss'un yukarıda görüyor musunuz? Boss'un canının aşağısında Barbed Trap'in debuff'ı var. 9 saniye. O bitene kadar back bara geçmeyin bence. Çünkü DPS acayip şey etkilemiyor sizi o zaman. Bakın bitmek üzere şimdi. 1 saniye kaldı. Geçiyorum. Basit atak Razor. Basit atak Endless Hail. Basit atak Biting Jabs. Basit atak Barbed. Basit atak Biting Jabs. Ulti. Potu geldiğinizde durmadan basın. Potu geldiğinizde durmadan basmazsanız Major Brutality buff'ını yitirirsiniz. O yüzden onu durmadan basın. 7.6K maksimum solo çıkabileceğimiz weapon damage bu arada. Kritik şansımız %78. <laughs> Şaka gibi. Yani yavaş yaptım her şeyi. Önemli olan anlamanız. Rotasyon da bu kadardı. Atladığım bir şey var mı ya? Sanırım atladığım bir şey yok arkadaşlarım ama sorularınız falan olursa aşağıda lütfen yazmaya çekinmeyin. Şimdi aklıma geldi. Pasifleri göstermedim. Ama hangi skill'i kullanıyorsak ve hangi skill line'daysa pasifleri ona göre verin ve daha doğrusu sitemi ziyaret <laughs> ederseniz, kendi reklamımı da yapayım. Oradan yine görebilirsiniz. Link aşağıda dediğim gibi. Bir sorunuz, bir şeyiniz varsa, bir şeyi unuttuğumu düşünüyorsanız lütfen aşağıya yazın, cevap vermeye çalışırım. Beni YouTube'dan ve Twitch'ten de takip ederseniz büyük bir moral kaynağı olur bana. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.